Öğrencilerimiz için buradaydık. Her ikisinden de tabii ki biz beraat kararı bekliyoruz. Şu an ifade özgürlüğü ile ilgili dün açıklanan raporda, biliyorsunuz ki Avrupa'nın açıkladığı raporda 3 sıra daha geri düşmüş durumdayız. Dolayısıyla basın özgürlüğü olmayan bir toplumda ne yazık ki yasama, yürütme, yargı faaliyeti de tartışılır. Neden derseniz yasama, yürütme ve yargı faaliyetinin aslında çevreleyen en önemli kabuğu da basındır. Bu basın doğru bilgi aktarırsa ancak halka, halk bu noktada doğru verilere, doğru bilgilere ulaşabilir. Ben bugün Can'ın da Erdem'in de bu konuda beraat kararını bekliyorum. Bunun dışında burada kurulan sanırım akademisyenlerle ilgili kürsü. Akademisyenlerimizle yaklaşık 3 kere görüştüm o cezaevi sürecinde. Çünkü İnsan Hakları Komisyonu'ndaydım. Özellikle Esra Hanım'la sürekli koordine bir şekilde diyalogumuz oldu. Ancak burada şunu görüyoruz ki burada yargılanan akademisyenler değil aslında. Burada yargılanan milattan önce 4000 yılında Platon'un kurduğu okul. Yani Platon'un bu kurduğu okulda toplumu çevreleyen siyaset, sosyoloji, antropoloji yargılanıyor. AKP toplumun bütün bu değerlerine hırçın bir şekilde saldırıyor. Ve ben inanıyorum ki bizler akademisyenlerimizle dayanışarak ve bu ülkede kardeşçe yaşamayı, barışı, özgürlüğü, demokrasiyi isteyerek hep birlikte yol alacağız ve yanlarında olacağız. Bu mücadeleye devam edeceğiz ve onlar için de bugün tahliye ya da beraat kararını umutla bekliyoruz. Dilerim buradan ayrılırken sarılarak, sarmalayarak hep birlikte onları birlikte gideriz. Halaylarla ve türkülerle biraz önceki gibi. Teşekkür ederim.